Sevgili torunum, bazen kahvemizi yudumlarken, güzel bir müzik dinlerken ya da dostlarla gülüp eğlenirken ne güzel, ne kadar mutluyum deriz. Ama o anın içindeyken sormamız gerekir. Gerçekten mutlu muyuz? Yoksa sadece keyifli miyiz? Keyif anlıktır torunum. Bir tat, bir ses, bir renk, bir tebessüm anlık olarak gelir ruhumuzu okşar. Tıpkı dalgaların kıyıya vurduğu gibi. Gelir ve gider. Mutluluk ise daha derindedir. Bir anlam, bir yön, bir bütünlük hissidir. Keyif bir anda yaşanır. Mutluluk ise bir yaşam biçimidir. Keyif dış dünyadan gelir. Bir şarkı, bir yemek, bir seyahat, bir öykü. Mutluluk ise iç dünyadan doğar. Bir anlam bulduğunda, bir değere hizmet ettiğinde, bir kalbe dokunduğunda, düşün torunum. Bir insan her gün kahkahalar atabilir ama geceleri de derin bir boşluk hissedebilir. Ya da bir başkası sessizdir, sade yaşar ama kalbinde dingin bir huzur vardır. İlki keyiflidir, ikincisi mutludur. Keyif geçicidir, mutluluk kalıcıdır. Keyif seni eğlendirir, mutluluk olgunlaştırır. Keyif bugününü, o anını güzelleştirir, mutluluk ise hayatını anlamlı kılar. Ama ikisi de lazımdır torunum. Çünkü keyif ruhun kısa bir molasıdır. Mutluluk ise o uzun yolculuğun anlamıdır. Yani keyif nefes almaktır. Mutluluk o nefesi neden aldığını bilmektir. O yüzden hayatı sadece keyifli değil, anlamlı da kılmalıyız. Bir kahveyi içerken sadece tadına değil, o anın kıymetine de bakmalıyız. Birini severken sadece heyecanına değil, o sevginin bizi nasıl büyüttüğüne de bakmalıyız. Ve unutmamalıyız ki keyif bizi güldürür, mutluluk ise bizi derinleştirir. Hepinizi çok seviyorum.